Dün Amerika piyasaları seans öncesi açıklanan enflasyon verisinin etkisiyle pozitif bölgede açılış yaptı. Ancak seansın ilk saatlerinde görülen primler korunamadı ve endeksler günü ekside kapattı. Özellikle çekirdek enflasyonun beklentinin altında artış göstermesi piyasada rahatlama yaratırken diğer yandan petrolde yüzde yediye varan yükseliş olması enflasyon endişelerini destekledi. Endekslerde petroldeki yükselişin etkisiyle enerji şirketleri hisseleri öne çıkarken, bugünden itibaren açıklanacak olan banka bilançoları öncesi bankacılık hisselerinde satışlar takip edildi. Dow Jones seksen sekiz puan değer kaybıyla otuz dört bin iki yüz yirmi seviyesinden, S and P beş yüz endeksi on beş puan gerileyerek dört bin üç yüz doksan yedi seviyesinden, Nasdaq kırk puan değer kaybederek on üç bin üç yüz yetmiş bir puandan günü sonlandırdı. Dünkü kapanışlarla Amerika endekslerinde yaklaşık son bir ayın en düşük seviyeleri görülmüş oldu. Dow Jones endeksinde ham madde ve enerji sektörleri günü yüzde iki üzerinde primlerle kapatarak en çok kazandıran sektörler oldu. Finans, bilgi teknolojileri ve sağlık sektörü yüzde sıfır nokta beş civarı değer kayıplarıyla endeksi en çok aşağı çeken sektörler olarak izlendi. S and P beş yüz endeksinde ise enerji sektörü yüzde bir nokta yedi primle en çok yükselen sektör olurken onu altyapı ve takdirsel tüketim sektörleri hafif primlerle takip etti. Finans, sağlık ve telekom sektörleri yüzde bir civarı değer kayıplarıyla en zayıf sektörler oldu. Avrupa piyasaları güne sert kayıplarla başladı. Seansın devamında toparlanma izlenirken Amerika enflasyon verisi sonrası bu toparlanmanın hızlandığı görüldü. Ancak buna rağmen ana endekslerde yüzde sıfır nokta beşe varan değer kayıplarıyla kapanışlar görüldü. Petrol ve emtia fiyatlarındaki yükseliş sektör hisselerini yukarı taşıdı. DAX endeksinde endüstri ve takdirsel tüketim sektörleri hafif primlerle kapanış yaptı ancak kalan diğer sektörler günü negatif bölgede tamamladı. En çok gerileyen sektörler yüzde iki nokta beş ile emlak, yüzde bir nokta sekiz ile altyapı ve yüzde bir nokta dörtlük kayıpla finans oldu. Değer kazanan hisseler arasında otomotiv sektörü hisseleri dikkat çekti. Dünkü veri takviminde Amerika Mart ayı enflasyon verisi öne çıktı. Manşette aylık bazda beklentiye paralel olarak yüzde bir nokta iki artış ve yıllık bazda yüzde sekiz nokta dört beklentisine karşın yüzde sekiz nokta beş artış açıklandı. Çekirdekte ise aylık bazda yüzde sıfır nokta beş beklentisine karşın yüzde sıfır nokta üç ve yıllıkta yüzde altı nokta altı beklentisine karşın yüzde altı nokta beş olarak açıklandı. Bugünse Amerika'da haftalık mortgage başvuruları, Mart ayı üfe ve haftalık petrol stokları takip edilecek veriler arasında yer alıyor. Amerika tarafında açıklanan enflasyon rakamlarının odak noktası olduğu işlem gününde Fed üyelerinden gelen açıklamalarla beraber Fed fiyatlamaları da piyasalara yön vermeye devam ediyor. Aylık çekirdek enflasyon beklentiye paralel olarak yüzde bir nokta iki, yıllık enflasyonsa beklentinin hafif üzerinde yüzde sekiz nokta beş olarak açıklandı. Enflasyon rakamlarındaki artış devam etse de artış hızının azalıyor olması sevindirici haber. Enflasyon verisi sonrasında kısa süreli de olsa doksan dokuz yetmiş beş seviyesine kadar geri çekilen dolar endeksi tekrar yönünü yukarı çevirdi ve yüz otuz seviyelerinden işlem gördü.
Dün test edilen yüz otuz üç seviyesi son iki yılın en yükseği konumunda. Perşembe günü yapılacak olan Avrupa Merkez Bankası faiz kararı öncesinde Euro, G on para birimleri arasında dolara karşı en çok değer kaybeden konumunda ve bir sıfır sekiz otuz seviyesinden işlem görmekte. bir sıfır sekiz psikolojik sınırı parite için ilk destek noktası olarak öne çıkıyor. dört günlük satış baskısının ardından Avustralya doları toparlanma çabası içerisinde ve dolara karşı en çok değer kazanan para birimi konumunda. sıfır yetmiş dört elli seviyelerinden işlem gören Avustralya doları dolar paritesi için ilk direnç noktası sıfır yetmiş dört yetmiş seviyesinde bulunan yirmi günlük ortalama olacaktır. Dolar endeksindeki kazanımlara rağmen Amerika on yıllık tahvil getirilerindeki geri çekilmeyle beraber altın fiyatlarında da yukarı yönlü hareket takip edildi. Altın yaklaşık on beş dolar primle bin dokuz yüz yetmiş dolar seviyelerinden işlem görürken bin dokuz yüz seksen dolar ilk ve en önemli direnç noktası olarak öne çıkıyor. Amerika tarafında açıklanan enflasyon rakamları beklentinin üzerinde açıklansa da artış hızının yavaşlıyor olması Amerikan on yıllık tahvil getirilerindeki yükselişinde ara vermesine neden oldu. Fed üyesi Brainard, bilanço daraltımı için Haziran ayını işaret ederken faiz artışlarıyla beraber enflasyonun kontrol altına alınabileceğini belirtti. Fed vadelilerine göre Mayıs toplantısındaki elli baz puanlık artışın fiyatlaması yüzde yüze yaklaşmış durumda. iki bin yirmi iki yılının geri kalanındaki toplam artış beklentisi ise dokuzdan tekrar sekize doğru gerilemeye başlamış. Amerikan on yıllık tahvil getirisi iki nokta yetmiş iki seviyesine gerilerken iki yıllık kıymet iki nokta otuz yedi, beş yıllık kıymet ise iki nokta altmış yedi seviyelerinden işlem gördü. Avrupa on yıllık tahvilleri de dün alıcılıydı. İngiltere on yıllık tahvil getirisi dört baz puan gerileyerek bir nokta seksen seviyesine gelirken Fransa ve Almanya on yıllık getirileri de ortalama iki baz puan geriledi. Türkiye'de beş yıllık C D S yatay harekette beş yüz doksan beş seviyelerinden işlem görürken hazine kıymetleri de az da olsa primli seyretti. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.